Yalnız kalmayı arzuladığımız halde kalamıyoruz bakın. Ve içine doğduğumuz dünyada ilişkili olduğumuz her şey aynı zamanda bizim dolduran şeyler. Yani boşluğumuzu dolduran şeyler. Dünyamız sürekli boşluklarla malul ve insanlar bu boşluğu dolduruyor, nesneler bu boşluğu dolduruyor, kavramlarımız, öğrendiğimiz şeyler, duyduğumuz, işittiğimiz şeyler, hayalini kurduğumuz şeyler bu boşlukları dolduruyor. Bu nedenle arkadaşlar yalnız kalmak imkansız denecek kadar zordur. Yani zannedildiği gibi yalnızlık kolay bir şey değil. Kolay bir psikolojik hal bile değil. Bırakın bir varoluş hali olarak yalnızlığı, bir his olarak bile yalnızlık çok zordur. Düşünün mesela, sessizleştiğiniz anlara düşünün. Zihninizde daima, hayalinizde daima kalabalıklar bulunur. Kendi başınıza kaldığınızda daima birilerini ya da bir şeyleri düşünür, onlarla konuşursunuz. Kavgaysa kavga, şakalaşıyorsanız şakalaşırsınız. Yani.